Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle beraber Elementor'un yeni getirdiği konteyner özelliğini inceleyeceğiz ve Elementor'le beraber web sitesi yapma sürecimizi tamamen değiştiren bu yenilikçi özelliği sizlerle beraber adım adım inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun eski yöntemiyle karşılaştırarak konteyneri satır ve sütunlarla karşılaştırarak başlayacağız ve sonrasında konteynerla kendimiz yeni yerleşimler oluşturup hazır bir yerleşimin detaylarına girerek Elementor'un konteynerlarını nasıl kullanabileceğimizi adım adım sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Elementor bildiğiniz gibi artık bir Flexbox Container özelliğini devreye aldı ve Elementor'da artık eskiden alıştığımız iç bölümler ve bölümler özelliği tarihe karıştı. Artık bölümler, iç bölümler ve sütunlar, ki burada sütunları görmüyorduk, özellikleri yerine tertemiz tek bir elementte, tek bir widget'la, bileşenle container mantığıyla ilerleyebileceğiz Elementor'da. Bu benim Elementor'da en sevmediğim özelliklerden bir tanesiydi. Hatta Flatsome U X Builder'ı sevme özelliğim de buydu. Satırı ve sütun mantığı orada daha kavranabilir geliyordu bana. Elementor'da da istediklerimi yapabiliyordum ama gerçekten bunu yaparken zorlanıyordum. Ee, nasıl zorlanıyordum? Size bir onu göstermek istiyorum. Diyelim ki Elementor'da ben bir e, iki satırlı ve iç tarafa doğru bölünmüş bir yapı oluşturmak istiyorum. Bu şekilde bir bölüm oluşturmam gerekiyordu. Bu bölümün içerisine bir iç bölüm ekleyip bu iç bölümün içerisine bu şekilde bölebiliyordum. Ama ben bir iç bölüm ekledikten sonra iç bölüme tekrar bir iç bölüm eklememe Elementor izin vermiyordu. Ve burada bir e, sütun ekleme özelliğine sahip değildim. Sütun şeklinde bir özellik yoktu. Ama buradan ikiliyi seçersem Elementor benim için bu işi e, iki tane iç bölümle yapmak yerine bakın bu şekilde bunu daha böyle alternatif olarak sütunlarla oluşturup sütunların içerisine iç bölümler eklememe izin veriyordu. Bu iç bölüm sütun mantığı gerçekten kafa karıştırıcı bir şeydi ve e, kullanması zordu. Elementor tarafında istediğinizi yaparken bu bizi zorluyordu. Şimdi Elementor dedi ki artık bu bölümleri, iç bölümleri bırakalım kardeşim. Ben de container diye yeni bir özellik var. Ben bu container ile ilerleyeceğim dedi. Bugün bu videoda biz de sizle beraber container özelliğini keşfedeceğiz, inceleyeceğiz. Container'la neler yapabiliriz? E, artıları, eksileri neler? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir önceki sürüm, sürümün e, bölümler, iç bölümler ve sütunların beğenmediğim özelliklerini sizlerle paylaştım. Ben bu yerleşimi çok beğenmiyordum ve e, kullanırken de çok böyle verimli bir şekilde bunları kullanamıyordum. Sütunların içerisine tekrardan iç bölüm eklenebiliyor mu bakalım. Belki de eklenebiliyor böyle. Evet, eklenemiyor. Gördüğünüz gibi buraya bir iç bölüm eklemeye çalıştığımda eklenmiyordu. Şuna zaten eklenmiyordu. Bakın e, şunun içerisine bir iç bölüm eklemeye çalıştığımda bu bir iç bölüm olduğu için zaten iç bölümün içine iç bölüm eklemiyordu. Soldan bir sütun gelmiyordu. Ya bayağı bir karmaşa kaos vardı. Şimdi Elementor Container diye bir şey çıkarttı ki burada artıya bastığınız anda bakın şurada artıya basıyorum. Direkt size containerlar açılmaya başladı. Bölüm de aslında ortadan kalktı. Burada sağ aşağı doğru veya sağa doğru bir yönlendirme seçip işleme başlayabiliyorum ve hazırdaki bloklardan ilerleyebiliyorum. Şu da dikkatinizi çeksin. Önceden hazırdaki bloklarda iki satırlı bir alan, bir görünüm yoktu. Ama şu an Elementor şuradaki gibi, buradaki gibi Veya bunun gibi, şunlar gibi iki satırlı, içerisinde sütunlar bulunan tasarımları da hazırdan oluşturmamıza izin veriyor. Bu videoda şimdi sizlerle beraber eski Elementor sürümündeki ilkel özellikleri paylaştıktan sonra yenisini denemeye başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, aşağı doğru bir e, konteyneri oluşturduğum anda bakın sağ taraftan bir konteyner benim için oluşuyor ve içerisi boş olarak geliyor. Bu konteynerde ben işlemler yapabiliyorum arkadaşlar. Konteynerin avantajı şu. Konteynerin içerisine istediğimiz kadar konteyner atabiliyoruz arkadaşlar. Konteyner içerisinde konteyner, containerception gibi oldu bu. Bakın istediğim kadar konteyner atabiliyorum. Satır ve sütun mantığında bunu yapmak bu kadar kolay değildi. Gerçekten birazcık kafada karıştırıyordu ve bu özellik bu anlamda daha iyi olmuş diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç tarafa bu konteynerları ekleyerek devam edebiliyorum. Her tasarımın temelini bu konteynerlar ve bölümler oluşturuyor ve Elementor bu şekilde daha basit ve yalın bir yapıya geçmiş diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve konteynerlerin içerisinde de çeşitli özellikler buralarda mevcut arkadaşlar. Yön özelliğiyle ilgili bir özelliğim var. Ben bunu aşağı doğru seçtim herhalde oluştururken. Yatay da yapabiliyorum ve aşağı doğru olarak tekrardan değiştirebiliyorum. Ve bunları seçtiğim zaman da içeriklerimizi hizalamak için bizlere Elementor çeşitli seçenekler sunuyor arkadaşlar. Bunların her birini deneye deneye öğreneceğiz. Kolumların, satırların, sütunların özelliklerini e, itemleri hizalamak için, içerikleri yukarıdan aşağı hizalamak için ve yönünü belirlemek için kullanabileceğimiz yenilikçi özellikleri burada konteynerlerin içerisinde Elementor bize sunuyor ve bir tane de wrap şeklinde bir özelliği var. Bu da içeriklerimizin özellikle mobil tarafta çoklu sütunla çalışırken doğru bir şekilde tek sütun olarak aşağı doğru kayması için kullanabileceğimiz güzel bir özellik. Konteynerlerin bir diğer özelliği de biçim kısmında da yine özellikleri mevcut. Bunların arka taraflarını renk ekleyebiliyoruz, arka taraflarını görsel ekleyebiliyoruz, kenarlıklar yapabiliyoruz, şekil bölücüler ekleyebiliyoruz, üstüne altına bunları yapabiliyoruz ve gelişmiş bölümüne geldiğimizde burada da hizalamayla alakalı otomatik olarak güzel özellikler Elementor konteynerlarda bize sunuyor ve bu özellikler sayesinde Elementor'le bir şeyler inşa etmek daha kolay hale gelmiş durumda arkadaşlar. Ama bu konteynerlerin sayısının çokluğu sitemizin yavaşlamasına sebep olabilir. O anlamda daha az konteyner kullanmakta fayda var. Şimdi konteynerlerin bir büyüleyici özelliğini daha size göstermek istiyorum. Burada aşağı doğru bir konteyner oluşturuyorum ve bunun içerisine rastgele birkaç tane özellik bileşen ekliyorum. Bir başlık, bir metin düzenleyici ve bir de görsel ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konteynerlerin içerisine bu şekilde içeriklerimi ekleyerek de konteynerlerle işlem yapabiliyorum. Şu an baktığınızda bu size sıradan gelebilir. Bunu zaten yapabiliyorduk diye düşünebilirsiniz. Ama buradaki yönü değiştirdiğimde kolay bir şekilde bunun daha alternatif bir görünüme geçmesini sağlayabiliyorum arkadaşlar. Önceden e, burada mesela alt alta başlık, yazı ve sağda sütunu yapmamız için İlla ki bizim iki sütun kullanmamız gerekiyordu. Ama artık bu konteyner mantığında bunu iki sütun kullanmadan da rahatlıkla yapabileceğiz arkadaşlar. Buraya ben bir başlık ve bir de açıklama ekleyeceğim.
Metin bölücü. Elementor'üm kasıyor. Şöyle buraya getirelim. Bu şekilde ekledim. Konteynerımı düzenleyeceğim. Aşağı doğru gitmesini ekliyorum. İstiyorum ve buraya bir de sütun konteyner ekleyeceğim arkadaşlar. Aklımda hala sütun var. Evet, şu an bu şekilde gözüküyor. Konteyneri tekrardan düzenleyeceğim. Aşağı doğru değil de yana doğru git diyeceğim. Ve buradaki konteyneri bu şekilde düzenleyerek bu bölümün içerisine bir başlık, bir görsel eklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunları bu şekilde kullanabiliyorum. Mesela şöyle düzenleyelim bu alanı. Bakın buraya bir görsel ekleyelim. Bunun içerisine açıklamayı da alalım. Ops, ne yaptık biz? Evet, konteyneri ekledik. Konteynerin içerisindeki konteynere çok güzel. Şimdi şuraya bir de görsel ekleyelim. Ve bunları bu şekilde hizalayabilirim arkadaşlar. Başlığımın genişliği ile alakalı bir ayar var mı? Burada bir genişlik ona eklenmiş. Bakın burada genişlik şeklinde de bir ayarım var. Bunu buradan hizalayabiliyorum. İstediğim gibi uzatabiliyorum. Bu, bu genişliği kapsayacak şekilde yüz yaparsam daha iyi olur. Yani aslında iki konteynerle yapmam gereken işi burada bir konteyner bir görselle yapabiliyorum. Konteynerler görsellerle çalışabiliyor. Konteynerler gerçekten güzel tasarıma sahip oldular ve kullanması gördüğünüz gibi oldukça kolay. Şimdi daha detaylı kapsamlı tasarımları yukarıda Elementor'un hazır şablonunu içe aktardım. Onunla beraber inceleyeceğim. Burada bir iki şey daha göstermek istiyorum size. Bu konteynerin üzerine tıklıyorum ve konteyneri düzenliyorum. Burada hangi konteynerin hangi konteynerin içerisinde hangisini kapsadığını da anlamakta fayda var. Bu da tasarımları daha anlaşılabilir kılıyor arkadaşlar. Hemen buraya bir arka plan rengi verelim. Fa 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 yapalım. Konteynerimi düzenleyeceğim. Şuradan sağ taraftan da bu alana e, nerede olduğuna kılavuzdan erişebilirim. Kılavuzu kapatırsanız da korkmayın. Burada sol alt bölümden açabiliyorsunuz. Bunların nerede neyin olduğunu çok bilmiyorsanız, Elementor'a çok yakın değilseniz bununla alakalı da alt tarafta sizlerle paylaşacağım. Sene başında Elementor'u detaylı incelediğim videomu da inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Orada Elementor bu şekilde gözükmüyor. Şu an kullandığım güncel haliyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunların düzenlemelerini yaptık. Konteyner'a tıklıyorum. Güzel bir tasarım oluşturdum. Hemen bu konteynerin yerleşim ayarlarıyla birazcık oynamak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada bunu orta olarak hizaladığımda çok güzel bir şekilde bunların ortalı olarak geldiğini görüyorum. Ben buradaki görseli iki adete de çıkartabilirim ve bu tasarımı sorunsuz bir şekilde burada kullanabilirim arkadaşlar. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Yine konteyner özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Konteynerlara minimum yükseklik verebiliyorum. Bakın burada buradaki minimum yükseklik özelliğiyle e, tasarımın biraz daha şık durması için altı üstte bir yerde boşluklar ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bunu piksel olarak değil de e, V H olarak kullanmanızda fayda var. Bunu V H olarak kullandığınızda daha Detaylı güzel bir şekilde işlem yapacaktır arkadaşlar. doksan verdiğimde benim kullandığım ekranın yüzde doksanını kaplayacak şekilde bu yerleşiyor. Veya buna yetmiş dersem ekranımın yüzde yetmişini kapsayacak şekilde bu yerleşim oluyor. Bu tabii ki V H ile kullandığınızda farklı cihazdaki çözünürlüklerdeki cihazlarda daha iyi çalışıyor. Şu an benim büyük bir monitörüm var. Yan tarafta küçük bir MacBook ekranım var. Bu ikisi arasındaki yerleşimi bu daha iyi dengeliyor arkadaşlar. Ben buraya bir piksel sayısı verirsem burada gördüğümle burada gördüğüm aynı olmayacak veya monitörümde gördüğümle farklı cihazlarda gördüğüm aynı olmayacak. O anlamda bunu boşluklarla kullanabilirsiniz arkadaşlar. V H ile kullanabilirsiniz. Ama bunlara hiç bulaşmadan da bu alanı kullanmadan da devam edebilirsiniz. Bakın bunu kaldırıyorum. Ee, olduğu gibi kalsın. Buna birazcık boşluk vermek istediğinizde şu alandan, gelişmiş bölümünden eskiden kullandığımız gibi paddinglerle de işlem yapabilirsiniz. Üst tarafa yüz, sağa yüz, sola yüz şeklinde boşluklar ekleyerek de bunu düzenleyebiliyorum. Piksellerle verdim. Sol ve sağdakileri kaldıracağım. Genişlik olarak yerleşsin istiyorum. Altla üstte de biraz daha fazla boşluk vereceğim. üç yüzde çok mu oldu? Ne oldu? Çok olmuş. Gel kardeşim iki yüz ol. iki yüz boşlukla daha böyle elit, düzenli, şık bir tasarıma geçebiliyorum. Farklı cihaz boyutlarında da bunları düzenleyebiliyorum. Yine hizalamayla alakalı da burada çeşitli ayarlarım, seçeneklerim mevcut arkadaşlar. Buradaki boşluklara göre de işlemler yapabiliyorum. Bunların hizalanmalarını, düzenlemelerini buradan yapabiliyorum. Şöyle üstte bir yüz elli verelim. Alta da yüz elli verelim. Böyle kalsın. Yerleşime tekrardan geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yerleşim mevcut. Şimdi burada bir wrap özelliği var. Bunu seçersem buradaki görünümü aşağı doğru sarkan hale getirebiliyorum. Bu da aslında tasarımın dilini, yönünü birazcık daha değiştiriyor arkadaşlar. Bunu nerede kullanacağız? Birazcık da ondan bahsediyorum. Bahsetmek istiyorum. No wrap'e geçtim tekrardan. Şimdi bunun bir duyarlıdan tablet görünümüne bakalım. Tablette şimdi bu tasarıma baktığınızda çok da güzel gözükmeyecektir gözünüze. İşte buradaki wrap özelliğini tablette kullanırsanız bu tasarım daha şık hale gelir arkadaşlar. Gelişmiş bölümüne gidip tabletten burada kenarlıklara da boşluklar verirseniz şöyle, hops, yine bunlar birbirine bağlı geldi. yüz elli üstten boşluk olsun. yüz elli alttan olsun. Hatta yüz olsun. Tabletteyiz. Sağdan yirmi, soldan da yirmi boşluk verelim. Wrap özelliğiyle beraber daha böyle mobilde kullanılabilir bir tasarıma geçtim. Masa üstüne geçtiğimde aynı şekilde kalıyor. Bakın buradaki wrap'i ben tablet için, mobil için de ayrıca seçebiliyorum. Ve dediğim gibi daha az konteyner kullanarak da sadece burada bu ikisini kullanacağım için konteyner kullandım. İki tane element ekleyeceğim için konteyner kullandım. Tasarımlar yapabiliyoruz ve bunu sizlerle beraber Elementor'un hazır şablonundan gelen konteynerları da birazcık inceleyerek e, tersine mühendislik gibi bu konteyner özelliğini biraz daha keşfetmek istiyorum arkadaşlar. En tepeye geldiğimde karşıma bir hero çıkıyor. Onun altında bir hero daha var. Bu ikisi aynı mı?
Evet, aynı gibi duruyor. Bir de Services bölümü var. Tamamdır. Bu Hero'yu inceleyerek başlayalım. Bakın burada bir Hero var. Aslında bu bir container ve iç tarafında bir başka container ve sonrasında da iki containerla bir tasarım oluşturulmuş durumda. Container açtığımda burada başlık, metin düzenleyici, düğme, alt alta üçünü gönderebilmek için bir konteyner eklemek durumunda. Hemen sağ tarafa geldiğimde de burada bir görsel karşıma çıkıyor. Hero'ya çık tıkladığımda daha önce sizden bahsetmediğim içeriği tam genişlik olarak kullandığını görüyorum. Ben bunu sınırlandırılmış olarak da kullanabilirim. Böyle yaparsam sıkışık olarak, sınırlandırılmış olarak kalır ve burada bunlar için de bir genişlik seçebilirim. Gördüğünüz gibi site biraz daha geniş duruyor. Sanırsam bin iki yüz civarında falan bir şey, hatta bin üç yüz de olabilir. bin üç yüze çıkarttığımda sitemin genel e, sınırlandırılmış tasarımıyla da daha uyumlu hale getirdim arkadaşlar. Bu şekilde tam genişlik veya sınırlandırılmış arasında oynamalar yapabilirim. Hazır buna gelmişken çok kısa size bir şey daha göstermek istiyorum. Ayarlara tıkladığımda ve ayarlarda değil de şuradaki üç noktalı mı? Şuradan geliyor. Bakın şurada şu üç noktalı menüye tıklıyorum ve burada kullanıcı tercihlerine tıklıyorum arkadaşlar. Kullanıcı tercihlerine tıkladığımda burada düzenlemeler yapabiliyorum. Bu kullanıcı tercihlerinde değilmiş. Ee, site ayarlarına tıklıyorum. Çok pardon. Bir bakalım. Aynen öyle. Burada yerleşim şeklinde bir ayar var. Buna girdiğimde bu bin yüz kırkı buradan toplu olarak bin üç yüzde değiştirdiğimde bundan sonraki, e, tam genişlikten normale döndüğüm anda bu benim için artık bin üç yüzü otomatik olarak getirecek. Bunu da tek seferlik buradan yaparak Elementor'a daha böyle pratik, hızlı işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu düzenledim. Hemen tekrardan tasarıma giriyorum. Tam genişlikten sınırlandırılmışa geçiyorum ve gördüğünüz gibi bin üç yüz yapıyor. Yukarıyla da uyumlu halde duruyor. Tekrardan tam genişlik yaptım. Bu basitçe anlayabileceğimiz bir görünüm ve bunu hızlı bir şekilde anladıktan sonra acaba burada neden konteyner kullanmış bir bakalım. Muhtemelen burada da görselin genişliğini daha rahat verebilmek için, yüzdeyle genişlik verebilmek için bir konteyner tasarımına Elementor gitmiş. Halbuki bunu görselle de rahatlıkla yapabilirdi. Yani iki konteyner yerine bu tasarımı şöyle şu görseli çıkartayım. Bir görselle de yapabilir. Şu konteyneri silersem aynı bir önceki gibi bu tasarım böyle durmaya devam eder arkadaşlar. Elementor'da buradan <laughs> fikir vermiş olduk. Devam ettim. Hemen altındaki Hero'yu göstermek istiyorum size. Bu gerçekten biraz daha hoş ve şık gözüküyor. Şimdi böyle baktığınızda bunu anlamayabilirsiniz ama içine girmeye başladığınızda şurada sağ taraftan iki tane sütun, iki konteynerden oluştuğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Ve soldaki konteyner bakın şu şekilde şöyle çerçeveleri kenardan çıkıyor ve sağdaki konteyner olarak iki konteynerden oluşuyor. Ama soldakinin içerisinde de gördüğüm kadarıyla iki adet konteyner daha var. Bakın soldakini açıyorum ve iki konteyner daha geliyor. Bu konteynerlerin içerisinde de görseller bu şekilde karşıma çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir tasarım. Aşağı doğru görsellerin inmesini, hizalanmasını sağlamış. Bunu sola doğru yapsaydım bu kadar güzel gözükmeyecekti. Aşağı doğru bu şekilde gözüküyor ve görsellerin içerisine geldiğimde görsellerin de sadece içerik değil de biçem kısmına gelerek genişlikleriyle oynadığını görüyorum. Bunu yüzde elli beş genişlik, alttakini de yüzde seksen beş yapmış. Bakın burada yüzde yüze kadar çoğaltabilirim ama seksen beşte güzel bir tasarım elde etmiş bu bölümün içerisinde Elementor.
Bu da hem konteynerleri anlamam için bana yardımcı oluyor, hem de bakın burada sağ konteynerde de başlık, metin düzenleyici ve düğme var. Hem de Elementor'un e, tasarımlarından öğrenmiş oluyoruz sizlerle beraber. Services sekmesine gelelim. Bunu aslında size göstermek ben de çok istiyordum. Bunu gördüğüm için de çok mutlu oldum. Burada da aslında hizmetler sayfası için pek çok web tasarım projesinde kullandığımız bir yerleşim mevcut arkadaşlar. Services'a tıkladığımızda iki adet başlığı Elementor buraya konteyner kullanmadan dozu, e, normal bir şekilde eklemiş ve alt tarafı dörde bölmek için tam genişlikte bir konteyner buraya eklemiş arkadaşlar. Onun içerisine girdiğimde de alt tarafta genişlik olarak yüzde yirmi beş ile ayarlanmış konteynerleri Elementor buraya bu şekilde eklemiş ve şu aradaki görünümleri kullanmak için de benim size ilk başta anlatmadığım gap'leri buraya eklemiş. Boşlukları buraya eklemiş. Bakın sütun ve satırlara yirmi beşer boşluk eklemiş. Bunu silersem yirmiye düşürdü. sıfır yaparsam birbirine yapışık olarak gözükecekler. Ama yirmi beşe çıkartırsam çok şık bir görünümü rahatlıkla elde etmiş olacağım arkadaşlar. Ve buradaki konteynerlerden birini açtığımda da bir görsel kutusu karşıma çıkacak ve kuvvetle muhtemel diğer konteynerler de aynı mantıkla görsel kutularıyla oluşturulmuş durumda arkadaşlar. Görsel kutularında gördüğünüz gibi bir resim, alt tarafta da metinler karşıma çıkıyor. Düzenlemek istediğimde bu şekilde başlık, alt başlık gibi bunları düzenleyebilirim. Arzu edersem bunların birinin içerisine bu şekilde bir düğme de ekleyebilirim. Bu düğme görsel kutusunun altında kaldı. Bu şekilde tam genişlik yaparsam da biraz daha farklı gözükebilir. O kadar da güzel gözükmedi. <laughs> Hemen bunu silelim. Görsel kutusunda kalsın. Gördüğünüz gibi dörde bölmek için de Elementor burada e, bu şekilde bir mantık izlemiş arkadaşlar. Şöyle bir konteyneri oluşturmuş. Direkt aslında böyle bir şey de yapabilirim ama bunu yapmak yerine başlık eklediği için böyle normal bir konteyner aşağı doğru oluşturmuş. Bunun içerisine gördüğümüz gibi şöyle Our Services başlığı, birazcık fontu büyüklüğü farklı. İkinci tarafa e, ikinci başlık. Aslında düz metin de olabilir burası. Öyle atalım. Metin düzenleyici ve altına da konteynerler ekleyerek işlem yapmış. Şöyle bir konteyner eklemiş ve bu konteyneri da bu şekilde sınırlandırılmış değil, tam genişlik olarak yaptıktan sonra yüzde yüz yaptıktan sonra bunun da içerisine konteynerler eklemiş ve şu konteyneri buradan sağa doğru kayacak şekilde Elementor ayarlamış arkadaşlar. İçerisine de benim de yaptığım gibi konteynerler eklemiş ve sınırlandırılmış yerine bunları tam genişlik yapıp yüzde ile bunlara yüzde yirmi beş genişlik vererek ilerlemiş. Bunların her birini çoğalttığımda Elementor'a benzer bir görünümü ben de elde edebiliyorum arkadaşlar. Yine boşlukları da otomatik olarak yirmide geldi. Güzel bir tasarım ve bizi iyi bir şekilde anlatıyor. E, işimizi güzel bir şekilde anlatıyor diye düşünüyorum. Bunun mobilde nasıl göründüğünü bir görmek istiyorum. Hemen tablet aşamasına geçiyorum. Tablete geçtiğimde bu şekilde bir görünüm karşıma çıkıyor. Tam da düşündüğüm gibi Elementor burada artık şuradaki boşluklardan çıkarak e, Yüzdeleri değiştirerek işlem yapmış. Bakın bizim yaptığımız şu an bu şekilde gözükmüyor. Niye öyle gözükmüyor? Çünkü bizdeki yüzde yirmi beş tablette de aynı kaldı. Ama ben bunu yüzde kırk beşe çıkartırsam tablet için, piksel olarak değil tabii ki yüzde olarak kırk beşe çıkartırsam, e, o zaman bu konteynerin görünümü Elementor'e daha benzer hale gelecek arkadaşlar. Şöyle, acaba az önce neyi bozdum? <laughs> Yanlış yere kırk beş verdim. kırk beş yaptığımda ben de ona benzer bir görünüm elde edeceğim. Mobiline iniyorum. Mobilde nasıl yapmış? Evet, mobilde de daha düz bir görünüm için bunları yüzde yüze çıkartmış arkadaşlar. Bu şekilde bir Elementor işlem sağlamış. Biz de bu mantıkta kendi satır ve sütunlarımızı çoklu olarak da konteynerlarla oluşturabiliriz. Hemen altında neden bizi seçmelisiniz şeklinde bir faydalar bölümü var arkadaşlar. Benefits bölümü var. Bunu da açıyorum. Bir başlık, hemen altında da bir konteyner. Konteynerların içerisinde de düzgünce yerleştirilmiş simge kutuları var. Bakın ben bu konteyneri yatay değil de aşağı doğru git dersem bu şekilde bir tasarım da elde edebiliyorum. Bunların aralarındaki boşluklarla da oynayabilirim burada arkadaşlar. Bu tasarım tam bununla oynamam için uygun değil ama bunların hizalamalarıyla da oynayabiliyorum. Bunlarla alakalı da e, bu konteyner içerisindeki nesneleri, eşyaları, itemleri e, hizalayabileceğim güzel özellikler Elementor bana sunuyor. Biraz daha aşağı geldiğimde yine bir e, değerlendirme bölümü görüyorum. Yorum bölümü görüyorum. Hep yaptığı gibi bir başlık, aşağı doğru devam eden bir konteyner. Konteynerin içinde de üç konteyner ve bu üç konteynerde testimonial herhalde. Evet, dediğim gibi görüş bileşeniyle dağıtılmış durumda arkadaşlar. Ve alt tarafta bir call to action bölümü var. Bu da normal bir konteynerin içerisine başlık, metin ve düğme ile tasarlanmış durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elementor'un yeni konteyner özelliği bu şekilde ve tasarım yapma sürecimizi bence epeyce hızlandırıyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde bu konteyner özelliğini kullanarak bir ana sayfayı tekrardan inşa ederiz. Bunun bizi ne kadar hızlandığını, hızlandırdığını sizlerle beraber incelemiş oluruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlerle beraber keşfederek konteyner özelliğini, Elementor'un yeni web tasarım özelliğini, yerleşim özelliğini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz, arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. on bin aboneye yaklaştığımız bu günlerde farklı arkadaşlarınızı da abone olmaya ikna ederek büyümemizi hızlandırmamıza yardımcı olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.